Merhaba, SDC Yüzme kanalına hoş geldiniz.
Bu çalışmada, yüzücü serbest stil yaparken bir koluyla kulaç çekerken diğer kolunu vücudunun yanında tutar. Şimdi, bu egzersizin adımlarına ve doğru uygulamaya bakalım. Egzersiz adımları 1. Başlangıç. Yüzücü, aerodinamik bir şekilde uzanarak başlar. Bir koluyla kulaç çekerken diğer kolu vücudunun yanında durur. 2. Nefes alma. Nefes, çalışmayan kolun olduğu tarafa doğru alınmalıdır. İlk denemelerde yüzücünün nefes almadan yüzmesi sağlanmalıdır. Bu, her iki tarafa eşit şekilde dönmeye odaklanmasına yardımcı olur. 3. Rotasyon ve koordinasyon. Rotasyon koordinasyonu sağlandıktan sonra doğru zamanlama ile nefes alınmalıdır. Çalışan kol öne doğru uzanırken, vücut döndürülürken ve baş yana doğru olurken nefes alınmalıdır. 4. Nefes tamamlama. Yüzücü, kulaç yakalamanın hemen başında nefesini tamamlamalıdır. El ve ön kol suya basmaya başladığında, yüzünü tekrar suya döndürmelidir. Doğru uygulama için ipuçları: kol çekişi doğru bir şekilde yapıldığında, yüzücü vücudunun yan tarafı boyunca su altında hareket ederken elini görebilecektir. Her iki yöne eşit rotasyon yapıldığından emin olunmalıdır. Doğru zamanlama ile nefes almak, kulaç verimliliğini artıracaktır. Bu egzersiz, vücut rotasyonunu ve nefes alma koordinasyonunu geliştirmek için etkili bir yöntemdir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.